Merhaba. John Constable'ın Dedham yakınlarında Stour Manzarası adlı manzara resmine bakmaktayız. Bu tablo Londra'da bulunan Victoria ve Albert Museum'da yer almaktadır. Resmin boyutları oldukça büyük. John Constable, naturalist akımın İngiliz manzara ressamıdır. Resme baktığımızda Constable'ın son derece dengeli bir kompozisyon ortaya çıkardığını görüyoruz. Parıldayan ufuk çizgisi resmi tam ortadan ikiye bölüyor. Ufuk çizgisi diğer resimlerine göre daha yukarıda. Constable resimlerinde gösterişe kaçmadan doğayı olduğu gibi ve olabildiğince sade bir şekilde yakalamak istiyordu. Burası Constable'ın çocukluğunun geçtiği yerdir. İnsanların sakin yaşantısına pastoral bir bakışla yaklaştığı bu resim oldukça etkileyici. Constable resimde Dedham'ın yağmur sonrası görüntüsünü bize gösteriyor. Resmin hemen solundaki büyük değirmen evi babasına ait. Evin hemen solunda ayakta duran iki kişi var. Hemen sağ arkasında gri dikdörtgen kulesiyle Dedham Kilisesi'ni görüyoruz. Kilise resmin tam merkezinde. Constable bunlarla ilahi olarak yaratılmış bir sisteme vurgu yapmıştır. Sağda kocaman bir ağacın altına bağlı iki tane at görüyoruz. Solda Stour Nehri'nin kenarında yelkeni güneş alan, yönü kilide doğru olan bir tekne var. Teknenin üzerindeki çapa kilidi işaret ederken ana resimde sağda bulunan kütük resmi dengeliyor. Evlerin ve kapalı havanın gölgesi nehre yansımış. Evlerin bacasından duman tütüyor. Daha ileride üretim yapılan tarlalar var. Kompozisyonda çalışan, üreten insanların hayatına değirmen ve inanç merkezi ekseninde bir bakış yapılmış. Constable, gerçekliğin sahte, idealize edilmiş bir versiyonunu gösteren tablolar yapmaktan ziyade etrafındaki dünyayı gördüğü şekilde tasvir etmek istiyordu. Bu tablo kahverengi kanvas üzerine kahverengi tonlar ile yapılmıştır. Constable'ın resimleri yaşadığı dönemde İngiltere'de bir türlü ilgi görmemiştir. Bu sebeple bin sekiz yüz yirmi dörtte Fransa'ya gidip resimlerini Paris salonunda sergilemiştir. John Constable Fransa'da büyük bir ilgi görmüştür. Fransa'da gördüğü ilgi ona uluslararası alanda başarılı olmanın kapılarını açmıştır. Ama o, kendi ülkesinde anlaşılamamış olmasının derin üzüntüsünü ömür boyu içinde yaşamıştır. Bununla ilgili şöyle der: Yurt dışında zengin bir adam olmaktansa İngiltere'de fakir bir adam olmayı tercih ederim.